D ve E sesiyle başlayan meslek adlarına geldik. Dalgıç. Şu şekilde dalgıç. Davulcu. Davulcu. Dernek başkanı. İki elimde şu şekilde C. Kenardan ortada birleşiyor. Kenardan geliyor ve ortada birleşiyor. Dernek başkanı. Devlet başkanı. Devlet başkanı. Dilenci. Şu şekilde dilenci. Dişçi, dişçi veya diş hekimi de yapılabilir. Dişçi veya diş hekimi. Emekli şekilde. Emekli. Ebe. Ebe. Tek başına ev anlamına gelir. Tek başına doğum anlamına gelir. Birlikte olduğu zaman da ebe. Yani evde doğum gibi düşünülebilir. Emniyet müdürü. Bir elim işaret parmağı açık, bir elim iki. Şu şekilde. Emniyet müdürü. Birleşik. Müdür anlamına gelir. Beraber olduğunda da emniyet müdürü. Tek başına emniyet, tek başına müdür. Birleştiğinde emniyet müdürü. Eczacı. Şu şekilde hap içiyor gibi, ilaç içiyor gibi düşünülebilir. Eczane anlamına gelir bu şekilde. Eczacı.